Sevgili Hipokrat T V izleyicileri, bugün sizle birazcık ders çalışacağız. Özellikle bebek bekleyen anneler, bebek bekleyen babalar ve yeni bebeği olan aileler için önemli bir konu. Yeni doğan sarılıklarından bahsedeceğiz. Birçok bebek hayatın ilk günlerinde sarılık oluyorlar. Defalarca hastaneye üst üste gitmek zorunda kalıyorlar. Topuklarından kan alınıyor. Sarılık için düzey tayinleri yapılıyor. Tetkikler, doktor kontrolleri, bir takım rakamlar söyleniyor ve bazen de anne ve babalar için bu süreç endişe verici olabiliyor. Şimdi biz o zaman size birkaç bölümlük yeni doğan sarılıkları video serisi hazırladık. Ama gerçekten bilgi sahibi olmak endişeleri ciddi şekilde azaltıyor. Hadi gelin o zaman birazcık sizle ders çalışalım. Nedir bu sarılık? Vücudumuzun içinde olup biten olaylar nedir? Eğer biz bu mekanizmaları bilirsek göreceksiniz ki bebeğimize bakan doktorla aynı paralelde düşünüyor olacağız ve endişe düzeyimiz çok azalacak, içimiz çok rahatlayacak. Ama dediğim gibi birazcık teorik ağırlıklı bir konuşma ve birazcık sanki böyle tıp fakültesi öğrencilerine anlatılan derslerin birazcık hafifleştirilmiş, kolaylaştırılmış hali olacak. Şimdi sarılık dediğimiz zaman ciltteki sarı renkteki görünüm aklımıza geliyor. İşte bu sarı renkteki görünümü veren bir kimyasal madde var kanımızda. Bilirubin diyoruz. Bilirubin sarı renkte cildimize oturduğu zaman sarılık e, tablosu ortaya çıkıyor. Şimdi bir bebekte de olan, bizde de olan vücuttaki reaksiyonlardan bir bahsedelim. Şimdi sarılık için kaynak bilirubin demiştik. Bilirubin nasıl oluşuyor ona bakalım. Birçok anne şimdi ekranda görüyorsunuz, bebeğim neden sarardı, neden sarılık oldu diyor. İşte onun mekanizması şöyle. Bir defa kanımızdaki al yuvarlarımız parçalanıyorlar. Al yuvarlar parçalanınca içlerindeki hemoglobin dediğimiz oksijeni taşıyan molekül açığa çıkıyor, serbest kalıyor. Bu hemoglobin kimyasal bir reaksiyondan geçtikten sonra biliverdin adını verdiğimiz yeşil renkteki bir pigmente dönüşüyor ve biliverdin ikinci kimyasal reaksiyondan dolayı sonra indirekt bilirubin dediğimiz sarı renkteki pigmente dönüşüyor. Şimdi hemen parantez içinde bir şey söyleyeyim. Bir yere kolunuzu bacağınızı çarptınız ve morardı orası, değil mi? İşte o mor renk nedir? Hemoglobindir.
Arkasından çürük oluştu vücudumda dersin. İşte kolumu çarptım, bacağımı çarptım, çürüdü. Sonra o çürük yavaş yavaş böyle yeşilimsi bir renk haline almaya başlar günler içinde. İşte biliverdin haline gelmiştir. Sonra sararır, bilirubin haline gelir ve sonra da kaybolur gider, iyileşmiştir. İşte bu reaksiyonlar kanımızda da oluşuyor. Şimdi indirekt bilirubin dediğimiz bu pigment sarı cildimize oturduğu zaman bizim ten rengimizin sarı olmasına yol açıyor. Şimdi bu indirekt bilirubinden bahsedelim birazcık. Bir defa dokularda oturur, sarı rengi verir demiştik. Özellikle de bu indirekt bilirubin görüyorsunuz beyinde birikiyor. Ve eğer çok aşırı yüksek dozlarda indirekt bilirubin beyinde birikirse beyne zarar verebiliyor. İşte o yüzden biz bebeklerde sarılık varsa eğer sık aralıklarla takip ediyoruz. Bu indirekt bilirubin düzeyi ne kadar yükseliyor? Buna müdahale edelim mi, etmeyelim mi? Tedavi edelim mi, etmeyelim mi? Gün gün ölçümler yaparak tedavi kararlarını veriyoruz. İndirekt bilirubini vücuttan temizleyerek atacak olan organımız karaciğerimiz. Yani bebeklerde de karaciğer. Peki şimdi buradaki bir püf noktası. İndirekt bilirubini alıp bizim karaciğere götürmemiz lazım. İndirekt bilirubini karaciğere kim götürecek? Tabii ki kanımızdaki, serumumuzda bulunan albümin. Albümin adını verdiğimiz protein indirekt bilirubini alıyor, karaciğere götürüyor. Karaciğerde bilirubin temizlenecek. Ama diyelim ki bir bebekte ya da bir çocukta ya da bir erişkinde ya da bir yaşlıda kandaki albümin düzeyi düşükse bilirubinin karaciğere taşınması zorlaşıyor ve özellikle bebeklerde bilirubinin zarar verme ihtimali yükseliyor. Bazı ilaçlar albümine bağlanarak bilirubini taşımasını engelliyorlar. O yüzden sarılığı olan bir bebeğe ilaç kullanırken çok dikkatli olmamız lazım. Mesela bazı antibiyotik tipleri, eğer sarılıklı bir bebeğe verirseniz bu antibiyotikler bebeğin çok ciddi şekilde hasar görmesine yol açabilirler. İşte mesela yağ asitleri, yağlar, eğer siz, bu tabii birazcık doktorlar için teknik bir konudur ama hastanede yatan bir bebeği sarılığı da varsa ona kullandığımız yağ içeren e, serumları, yani lipid solüsyonlarını çok dikkatli şekilde doze etmemiz gerekiyor. Yani bazı ilaçlar sarılıklı olan bebeklerde kullanılmamalı. Bunu gayet iyi doktorlar biliyorlar zaten. Bir de hastalık durumlarında albümin bilirubini taşıyamıyor. İşte bebekte ne bileyim e, enfeksiyon var. İşte bebeğin kan şekeri düşük ya da çok ciddi şekilde hipotermi dediğimiz, hani bebek çok üşümüş, vücut sıcaklığı düşmeye başlamış. Bunun gibi hastalık durumlarında bizim asidoz dediğimiz tablolarda bebeklerin vücutlarında albümin bilirubini taşıyıp karaciğere götüremiyor.
Peki biz şimdi sağlıklı bir bebeğimiz var. Sarılığı oldu, bilirubin yükseldi. Karaciğere albümin bilirubini götürdü. Karaciğerin kapısında bekleyen genç delikanlılar var. Bunlar Y ve Z proteinleri dediğimiz. Albümin yükü getiriyor karaciğerin önüne. Y ve Z proteinleri bu yükü alıp, yani bilirubini alıp karaciğerin içine sokuyorlar. İşte bu Y ve Z proteinlerinin düşük olduğu bazı hastalıklar var. Bu hastalıklarda bazen ömür boyu sarılık tablosu ortaya çıkabiliyor. Çok kötü hastalıklar değil ama bunlardan ileride bahsedeceğim. Karaciğerin içine giren bilirubin, karaciğerin endoplazmik retikulum dediğimiz kısmına geliyor. İşte burada indirekt bilirubin bir reaksiyona giriyor. Üridil difosfoglikronil transferaz, bakın gene teknik bir terim kullandım. Direkt bilirubine dönüşüyor. Bu bilirubinin, yani zarar verme ihtimali olan bilirubinin karaciğerde artık zararsız şekli olan direkt bilirubin haline dönüşmesi işlemine konjugasyon diyoruz. Peki daha sonra ne oluyor? İşte bu direkt bilirubin artık yeşil renkte safraya atılıyor. Toksik etkisi yok. Suda eriyor ve suda eriyen bilirubin safrayla atılıyor, idrara da geçebiliyor. Dolayısıyla eğer kanda direkt bilirubin düzeyi yükselecek olursa bazı hastalıklarda idrara da geçebildiği için idrarın rengi koyulaşıyor. Çay rengi idrar oluyor. Ama direkt bilirubinin özelliği dokularda birikmemesi. Safraya atılarak safradan bağırsağa dökülüyor ve bebeğin bağırsağına gelen bilirubin o sırada bebek kaka yapıyor, vücuttan atılıyor. İşte bilirubinin vücuttaki yolculuğu bu. Kanımızdaki al yuvarların parçalanmasıyla oluştu. Oradan karaciğere geldi. Karaciğerde zehirsiz hale getirildi. Toksisitesini kaybetti. Safraya döküldü. Safradan bağırsağa döküldü. Bebek kaka yaptı, bilirubini attı. İşte bu her bebekte olan, her erişkinde olan, hepimizde olan günlük mekanizmalar. İşte bir bebek niye o zaman sarılık olsun? Bu mekanizmaların neresinde aksamalar oluyor? Nerede olabilir aksama? Bir, mesela bebeklerin al yuvarlarında yaşam süresi kısa. Erişkin al yuvarları yüz yirmi gün yaşarken bebek al yuvarları doksan gün yaşıyorlar. Dolayısıyla daha çok al yuvar parçalanıp daha çok bilirubin oluşuyor. İki, albüminin bilirubini taşıma hızı erişkinlere göre daha yavaş. Evet. O yüzden daha yavaş çalışıyor. Karaciğere girmesi, karaciğerde konjugasyon yapılması, yani zehirsiz hale getirilmesi bilirubinin ve karaciğerden safraya atılması daha yavaş. Yavaş olduğu için bilirubin biriktikçe birikiyor bebeğin vücudunda ve bağırsağa dökülen bilirubin erişkinden farklı bir şey oluyor bebeklerde. Bebeğin bağırsağına dökülen bilirubin Bazen bebek bağırsağından geri emiliyor. İşte beta glukuronidaz denen bir enzim nedeniyle. Bunları ileride daha çok anlatacağım size. Dolayısıyla geri emildiği için kanda tekrar yükselebiliyor. İşte bütün bu sebeplerden dolayı bebeklerde sarılık tablosu oluşuyor. Peki bu hastalık mı? Her zaman da hastalık değil. Fizyolojik olabilir, patolojik olabilir. O zaman bugün videomuzun sonunda sarılığı olan bir bebekte gerçekten ciddi bir problem mi bu? Bir hastalık mı? Yoksa korkmaya gerek yok, bu bir fizyolojik sarılık mı? Bunları da görelim ve konuyu bitirelim. Fizyolojik sarılık şöyle oluyor bebeklerde. Genellikle geç başlıyor. Bebek ilk yirmi dört saatin içinde sarılık olmuyor. İlk yirmi dört saati geçirdikten sonra bebeğin sarardığını görüyoruz fizyolojik sarılıkta. Bilirubin böyle yavaş yavaş yükseliyor ve aslında çok da yüksek değerlere ulaşmıyor. on bir on iki gibi rakamlar bilirubin için en fazla ortaya çıkabiliyor ve fizyolojik sarılıkta sadece ve sadece indirekt bilirubin yükseliyor. Direkt bilirubin yükselmiyor. Ve fizyolojik sarılık hafif tablo, hastalıklı değil, çabucak düzeliyor. Birkaç gün içinde, yani en geç bebek on günlük olduğu zaman sarılık bitmiş oluyor. Şimdi bunun tam tersi bizi endişelendiren patolojik sarılık. Sarılığı olan bir bebeği biz ne zaman hastadır deriz, ne zaman endişeleniriz? Şöyle, bebeğiniz ilk yirmi dört saat içinde sarı gözükmeye başladıysa bu patolojik sarılık. Ve hızla koyulaşan bir sarılığı varsa, çok hızlı yükselen bilirubin düzeyleri patolojik sarılık. Ve çok aşırı yüksek, bazen böyle portakal rengine kadar koyulaşan bebekler olabiliyor. Böyle olmasını istemiyoruz. Sıkı takip etmek lazım. Bu da patolojik sarılık. Bir de direkt bilirubin dediğimiz bilirubin yüksekse bu patolojik. Bunu biz pratikte nasıl anlarız biliyor musunuz? Bebeğinizin sarılığı var. İdrar yaptığı zaman çay rengi bir idrar yapıyorsa kanda direkt bilirubin de yükselmiş demektir. Bu da bir hastalık demektir. İzlemek lazım. Ve uzun süre devam eden sarılıklar, bazen haftalarca devam eden sarılıklar var. Bunlara da gene patolojik sarılık deyip sebebini araştırmak ve gerekirse tedavisini yapmak gerekiyor. Sevgili anne ve babalar, bu on dakikalık yaklaşık videomuzda size bilirubin dediğimiz bebeğimize sarılığa yol açan maddenin vücuttaki dolaşımını anlattım. Birazcık size fizyoloji anlattım ama ders çalışmak iyidir. Konuları öğrendiğimiz zaman sarılıklı bir bebek karşısında hiç endişe etmeden soğukkanlı ne yapacağımızı bilmiş olacağız. Bir sonraki videoda konular birazcık daha derinleşecek. Şimdilik hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere.